<coughs> Evet. Sevgili Aleyna'yı da bekliyorum. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kocaeli'deyim ben. Dedim ki tam ezan bitsin. Çünkü tam ona denk geldi. Tam ezan bitsin. Canlı yayını açacağım. <laughs> Tam da buçukta ezan bitirdi. Ben de açtım. Herkes için çok güzel açılımları olacak bir canlı yayın olsun inşallah. <laughs> Allah kabul etsin Derya'cığım. Selamlar hocam. Hoş geldiniz. Evet. Sevgili Aleyna'yı bekliyorum. <laughs> İnşallah. Sevgili Aleyna, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, şu an 29 kişiyiz. Güzel bir şekilde yayın olmasını diliyorum herkes adına.
E niye göremiyorum acaba?
Yayını izninle kendi usulümle açacağım. Buradan herkesle kalpten kalbe koşulsuz sevgi köprüsü kurulan tertemiz akışa hazır bir şekilde alanı açmış olalım. Sevgili ruhsal rehberlerimiz bize bu noktada burada yardımcı olsunlar. Dediğim gibi Yaradan'ın altın sarısı güneş enerji frekansıyla tertemiz bir yayın olsun. Şifa olsun herkes için, hepimiz için. Evet, bugün konumuz hal etmek.
Evet ama seni göremiyorum.
Halletmek. Efendim?
Ben seni göremiyorum. Bir çıkıp yeniden mi girsem acaba? Sen gözükmüyorsun bende şu an.
Ben seni görüyorum.
Yeter mi diyorsun?
<laughs> Tamam. Nasıl dilersen öyle yapalım.
O zaman ben bir çıkıp gireyim.
Tamam.
Şifa oldu ve öyle de olur. Bugün konumuz hal etmek üzerine. Aslında hepimizin çok kullandığı bir cümle içerisinde kullandığımız bir terim değil mi? Hallederiz, halloldu. <laughs> İşte oradaki o hal nedir? Bugün biraz bunu açmak gerekecek hep birlikte. Çünkü aslında yaptığımız, yapamadığımız, yapmayı arzu ettiğimiz, gördüğümüz, göremediğimiz, görmeyi arzu ettiğimiz, duyduğumuz, duyamadığımız, duymayı arzu ettiğimiz her şey bu zamana kadar neyi hal etmişiz ya da hangi halle dönüştürmeliyiz? Aslında tamamen bununla alakalı. O yüzden de bu konuyu Allah'ın izniyle konuşalım istiyorum. Bana fazlasıyla DM'den mesajlar geliyor. Mesela hocam nasıl çalışmalar yapabiliriz? Sizin çalışmalarınız var mı? Ya da işte meditasyon nasıl yol alacağımı bilmiyorum tarzında. Vallahi ben de en çok bilmemeyi bilmekle yol aldığımı söyleyebilirim. <laughs> Bilmemeyi bilmeyi kabul etmekle yol aldığımı söyleyebilirim. Ancak ne yapabilirim, nasıl yapabilirim diye kendi kendime sorduğumda kendimdeki hal ettiğim şeylerle ancak ışık olabilirim. Kendiyle uyumlu görecek olanlarla birlikte yol alabilirim diyerek bu tarz paylaşımlar yapmaya başladım. Şimdi ben sen gelene kadar biraz açılış yaptım sevgili kardeşim.
Evet. Bacım bacım. Hep herkese hoş geldi. <laughs> Ya şimdi hal öyle bir konu ki ilk yayınımızda dengeyi konuşmuştuk. Hep böyle özellikle kelimeler üzerinden gidiyoruz ki çünkü o kendini açtıkça açıyor. Hal öyle bir kelime ki hal olmak, hal etmek, haleti ruhiye, <laughs> hem hal olmak, hepsi yani hepsi üzerine saatlerce konuşabileceğimiz şeyler. Ama bugün kökende duygu kontrolüyle birlikte ben daha çok hal olmak üzerinden, yani hal olduğumuz şeyler üzerinden, ablam da onları nasıl hal ettiğimiz üzerinden konuşuyor olacağız. Onun ikisini bir ayırmak istiyorum önce. Çünkü hal olduğumuz şeyler bizim o iyi oluş halimizi de yansıtıyor olabilir. Yoksa hal ettiğimiz, yani gün içerisinde hal ettiğimiz şeyler esasında bizim hal olduğunu bilmediğimiz yanlarımızı yansıtıyor Olabiliyor olacak. Şimdi bu ikisinin arasındaki yine aslında ilk yayınımızda konuştuğumuz gibi oradaki dengeyi nasıl kuracağız? Hal olduğumuz şey ya da hal olduğumuzu sandığımız şey hal etmediğimiz sürece hayatımızı değiştiremeyeceğiz, hayatımızı yenileyemeyeceğiz. Esas temel konu bu olacak aslında bugün.
Aynen öyle. Baktığın zaman cennet dediğimiz şey de aslında bir hal üzere olmaktır. Cehennem diye yaşadığımız şey de aslında yine bir hal üzerine yaşamaktır. Yani bunun üzerine de ben de aynı şekilde konuyu açtım. Neleri hal etmişiz bu zamana kadar? Yani hayatımızın içerisinde neler var? Otomatik olan neler var? Kalıplaşmış olan neler var? Düşünmeden programa yazılı olan hangi hallerimiz var? Bunları önce tabii ki bir gözlemci olmak gerekiyor. Ama neyi gözleyeceğim ben mesela? Kendi içsel yolculuğumda dönüşmemi engelleyen hangi haller var? Ben mesela bunları bir başlık olarak kendi kendime yazdım. Sen de lütfen bu konuda bana destek ol. Mesela kendi kendimi dönüştürürken önce hal ettiğim bir şeyi fark ettim. Birincisi kendimi yargılıyor olduğumu fark ettim. Ne yapıyorsak yapalım kendimizi önce yargılıyoruz. Dedim ki eyvallah, kendimi bu zamana kadar yargıladım. Fakat artık kendimi onaylarsam ne olur? Şimdi bunu sorduğun zaman sistem sana hemen kendini ya yeniden yargılayacağın ya da kendini yeniden onaylayacağın bir sınav getiriyor hemen önüne. <laughs> Çünkü niye bunu hal etmen lazım değil mi?
Ne yapacağız?
Dönüştürmen için hal etmen lazım. Fark ettin ya, bilgi geldi. Bilgi geldi sana. Şimdi diyor ki şimdi bu bilgiyi ne yapacaksın? İşte bu bilgiyi önceden hal etmemiz için bir sınava sokuyor bize. Kendimi yargılıyordum. Şimdi kendimi artık onaylamak istiyorum. Yani onaylamam gerektiğini ve böyle ilerlemem gerektiğini. Ve sonrasında bu sınavları aşağı aşağı aslında açıla açıla içinden böyle soğan kabuğu gibi mi diyeyim, ne diyeyim, katman katman açıldıkça açılıyor, açıldıkça açılıyor. Ben de zaten bu yolculuğu böyle kendine yolculuğu şeye benzetiyorum. Sisli yolda araba kullanmaya benzetiyorum. Sisli bir yoldasın, gidiyorsun. Sisli yolda durursun, tamam mı? Meditasyon yapalım sisli yolun başında. Yolum açılsın, yolum açılsın, yolum açılsın diyelim. Ya da sadece dua edelim, ya da sadece niyet edelim. Eyvallah diyor, tamam. Ben yanındayım. Şimdi ne yapacağız? Adım atacağız, yol alacağız. Yol aldıkça o sisli yol ne oluyor? Kardeşim, bacım açılıyor. Yol aldıkça yol açılıyor. İlerledikçe yol görünür oluyor, değil mi sisli yolda? Ve ikinci bir başlıktan bahsedeceğim. Sen de bunları istersen not al. Önce kendimi yargılamak dedim ve sonra kendimi onaylamak dedim. İkincisi de geçmişe tutunmak. Benim özüme yolculuğumda en çok beni engelleyen şeyin geçmişe tutunmak olduğunu, geçmişe tutunur halde olduğumu fark ettim.
Olduğun haller.
Geçmişe tutunduğum hal. Şimdi kendimize herkes sorsun. Ben hangi hal üzerineyim? Geçmişe tutunuyor bir hal üzerine miyim? Yoksa gelecekle ilgili bir hal üzerine miyim? Gelecekle ilgili kaygılar hali üzerinde miyim? Yoksa hangi anda mıyım? Şu anda mıyım? Hangi hal üzerineyim? Anda olma işi teslimiyet işi. O biraz daha Allah'ın izniyle açıla açıla katman katman ilerleyeceğiz oralara.
O sonra.
Şimdi sadece başlıkları fark edelim. Fark edelim. Farkındalığımız gelsin. Sınavları birlikte de aşıyor olacağız. Üçüncüsü de onaylanma ve beğenilme isteği. Şimdi hepimiz bir şeyler yapıyoruz. Bir şeyleri yaparken ben gerçekten bunu istiyor halde miyim? Yoksa onaylanma isteği hali üzerinde miyim? Yaptığım şey benim onaylanma ihtiyacımı mı karşılıyor? Beğenilme ihtiyacımı mı karşılıyor? Yoksa hakikatte ben zaten bunu istiyor muyum? Kendimize bunu bir soralım. Hangi hal üzerindeyiz? Bu benim üçüncüsü farkındalığımdı. Dört, çok güzel de bir kılıf koymuşuz. Kontrol etme, mükemmelliyetçilik. <laughs> Kontrol etme isteği. Her şeyi kontrolü bende olan bir hal üzerine miyim? Yani her şeyi ben mi kontrol etmek istiyorum? O zaman bu hal üzerindeysen akıştayım diyemezsin mesela. Değil mi? Kontrol etme hali üzerinde miyim yoksa teslimiyette miyim? Hangi hal üzerindeyim? Bunu da kendime sordum yolculukta. Dördüncüsü, beşincisi pardon. Bu beşincisiydi. Altıncısı da korkular ve kaygılar.
Korkularımız ve kaygılarımız üzerinde nasıl bizim üzerimizde bir kontrolü var? Bunu dışarıdan gözlemlemen lazım. Korku halinde miyim? Acaba şu an yaptığım şeyin korkudan yaptığımın bile farkında olmayabiliyorum. Öyle şeyler çıktı ki Aleyna altından. Korkunun üzerinde derinleştikçe, korkunun içine girdikçe, korktuğum alanları fark ettikçe, bunun içerisinde gölgelerimi bile o kadar çok fark ettim ki. Çok masumane görünen şeylerin arkasından dahi korkularımın çıkmasıyla yüzleştim. Bunlar temizlemem için gerekli hallerdi yine. Hepsi hal, halden hale geçmek, halden hale geçmek. Ve yedincisi de bence hepsi çok önemli ama en en zorlandığım nokta beklentilerdi. Beklenti içerisinde olma hali. Şimdi bizler kimlerden neyi bekliyoruz? Mesela okul hayatımızda, değil mi? Öğretmenden hangi beklentilerimiz var? Bizden birilerinin ne beklentisi var? Ailemizin üzerinde biz ne bekliyoruz? Bizden ne bekliyorlar? İlişki hayatımızda, değil mi? Partnerimizden bizler neler bekliyoruz? O bizden neler bekliyor? Ya da iş hayatımızda beklentilerimizi kültürümüze göre, yaşımıza göre, bulunduğumuz coğrafyaya göre, yediğimiz yemeğe göre bile şekillendirdiğimizi fark ettim. Beklentilerimizi. Ve hatta kendimin kendimden dahi beklentilerini fark ettim. Ve sonra bunlardan tek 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 helalleşip özgürleşme safhası. O hale, o halden o hale. Önce fark ediyorsun, sonra içinden geçiyorsun. İçinden geçme hali oluşuyor. <laughs> Ondan sonra dönüştürme hali gelişiyor. Benim için başlıklar buydu. Sen bu başlıklar içerisinde neler söylemek istersin sevgili Aleyna?
Şimdi teşekkür ederim ablacığım. <laughs> Şimdi burada olma halinde olduğumuz, hepimizin fark ettiği, yani ablamın söylediği birçoğumuzun içinde var olan ve hep olmaya da devam edecek olan haller. Yani bunlar böyle delete tuşuyla silinen haller değil, hep var olacak, olmuş ve olacak hallerdir. Ve bunların olması da sizin kötü ya da ne bileyim sizin sağlıksız, kötü oluş halinde olduğunuzu göstermez. Bunların var oluyor olması. Ama bunların hal ettiği yer, Kendinize, hayatınıza, kendi hakkınıza, bir başkasının hakkına giriyorsa orada artık dümeni ele alma zamanı gelmiştir. Bunu iyi anlamanız gerekiyor. Demiyoruz ki hayatınız boyunca hiç kendinizi yargılamayacaksınız ya da bir başkasını yargılamayacaksınız. Biz beşeriz. Mümkün değil böyle bir şey. Ya da bir başka perspektiften bir daha hiç kimseden onay beklemeyeceksin. Bir daha hiç kimseden, karşı taraftan veya kendinden bir beklentin olmayacak. Böyle bir oluş hali yaratmak çok mümkün değil, çok olası da değil. Böyle bir şey gerek de yok zaten. Biz bunları deneyimlemeye geldik ya.
Ama pencere mevzusu. Ama pencere mevzusu. Şimdi o da çok farklı bir perspektif. Şimdi bu pencereden olmayacak. Onların hepsini fark edip dönüştürdükten sonraki pencereden eyvallah. Birbirimizi destekleyeceğiz. Tabii ki onaylayacağız. <laughs> Birbirimizi destekleyelim cano.
Yani şunu demek istiyorum aslında. Bu bizim bastırmamız gereken, bu bizim yok etmemiz gereken bir şey değil. Mesela şöyle bir örnek vereyim, daha açıklayıcı olur diye düşünüyorum. Mesela atıyorum partnerinizi kıskanıyorsunuz. Kıskanma hali içerisindesiniz. Kaybetme hali, tabii ki bununla bağlantılı bir sürü şey var. İşte korku hali, o hepsi kıskançlıkla birlikte. Bunu hissetmekte özgürsünüz, bunu fark etmekte özgürsünüz. Ama bu hal etmeye başladığınız zaman bu oluş halini görüp ya da görmeden artık bu sizin ettiğiniz bir hale olmaya başladığı zaman işte orada problem var. Bu şununla da daha dozu arttıracak örnekler verecek olursak. Mesela ben öfkeliyim, çok sinirliyim, kontrol edemiyorum. Bunun altında yine korkular var, yine kaygılar var. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Şimdi benim oluş halim bu şu an, öfke. Şimdi ben bunu halledersem eğer, bu sefer hem kendi hakkıma hem karşıdakinin hakkına girmiş olurum. Bu bizim bireysel ve karşılıklı kişilerle yaşadığımız ilişkilerle yaşadığımız oluş hallerimizi hal ettiğimiz yan. Şimdi bunu bir de bireysel diğer yapılarla ne şekilde yapıyoruz? Mesela iş, mesela para, mesela aile. O ikisiyle birlikte nasıl bir oluş halimle hal ettiğim halim arasında nasıl bağlantı kuracağım? Aslında köken taraf bu. Bununla ilgili birçok bilgi var, birçok biliyoruz, birçok terapi alıyoruz, birçok eğitim alıyoruz. Hepimiz biliyoruz aslında kökenli neyi değiştirmem gerektiğini.
Şimdi ettiğim hal niye olmuyor o zaman? Olduğum hali ben biliyorum. Olmak istediğim hali de biliyorum. O zaman olan hal ya da ettiğim hal neden farklı oluyor? Neden davranışta fark ediyorum bunu? Mesela atıyorum kendinizi dedikodu yaparken buluyor musunuz? Mesela burada konuşuyoruz değil mi? Ablamı zaten takip edenlerin hepsi belirli bir kanala, belirli bir alana kadar zaten ilerlemiş insanlar oluyor. Belirli bir noktada hemhal olduğumuz insanlar oluyor. Şimdi buradaki hemhal olduğumuz insanlar bilirler. Kendini bir davranışın içerisindeyken yakalarsın. Yani onu hal ederken yakalarsın kendini. Bir bakarsın hop ne yapıyorum ben, dedikodu yapıyorum. Ben şimdi olmam gerektiğini biliyorum. Olmak istediğim şeyi biliyorum. Şu an yaptığım şeyi biliyorum. Neden hal ederken yakalıyorum kendimi? Daha demin ablam da söyledi ya. Nidacığım mı desem ya sana ya? <laughs> Ablam da söyledi ya. Zihin seni onu evet bu bilgiyi aldın hadi hal et bakalım dediği kısmının psikolojik yanı şu. Biz hücresel bazda da belirli duygulara, stresörlere, o kortizol hormonunu özellikle mesela dedikodu yaparken oradaki stresi belirli nörolojik kimyasallarla birlikte biz o hale bağımlı oluyoruz aslında. Aslında ortada kıskanacak hiçbir şey yok. Aslında ortada kaos çıkaracak hiçbir şey yok. Ama biz onu hücresel bazda bir yanda da bağımlı olduğumuz için hal ederken buluyoruz kendimizi.
Yani yani aslında şunu diyebilir miyiz? Her halimizin, seçtiğimiz her hale bir duygu da kodluyoruz aslında.
Kesinlikle.
Hı.
Sadece bir değil. Ayrıca bedenini de buna kodluyorsun. Mesela korku hissettiğin zaman midende hissettiğin rahatsızlık, değersizlik hissettiğin zaman oluşan omuz ağrıları, işte fibromiyalji olsun, işte migren rahatsızlıkları olsun tamamen psikosomatik rahatsızlıklardır. Yani fiziki olarak tedavisi denense de hiçbir zaman tam bir çözüm bulunamamış rahatsızlıklardır. Çünkü kökeni fiziksel değildir. Yani zihinseldir kökende. İşte burada olmak istediğimiz hali hal edersek eğer kökende istediğimiz hayatı kurgulayabilmiş oluyoruz. Burası çok önemli bu cümle. Olmak istediğin hali hal etmek.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bunun için ben önce kendimi şöyle yapıyorum canlar. Ben duygularım değilim. Ben bu bedenim değilim. Ben Nida değilim. Ben bunların tam dışında sonsuz ve sınırsız bir varlığım deyip kendimi bir kamera gibi o anda gözlemci oluyorum. Dışarıda yürürken dahi bakın bu aslında her halde, her anda Meditasyon diyebilir miyiz? Yani kendini gözlemleme halinde olmak. Kendinin sürekli farkında olma halinde olmak. Bunu lütfen hayatınızda pratik edin. Bu bir kas gibi. Yaptıkça bu kas gelişiyor. Yaptıkça bu kas gelişiyor. Mesela ben şu an otururken oturduğum yeri fark ederek konuşuyorum. Şu an ben mesela konuşurken aynı zamanda dışarıdan bir kamerayla kendimi de odayı da ortamı da izliyor gibi bakıyorum. O zaman bir kurgu olmamış oluyor ve her şey doğalında, kendiliğinden akışında muazzam ilerliyor. Zaten şöyle bir şey var. Tekamül dediğimiz şey zaten seni olması gerektiği yere, hale götürecek. Sadece bizler aslında ona müdahale ediyoruz. Akışta kalmak demek aslında bu. Kendinin en iyi versiyonuna dönüşmesi için korkular, beklentiler, kaygılar, gelecek endişesi, geçmişe takılı kalmak, bunlar senin tekamül etmende seni aslında durduruyor. Durduran şey de yine kendinden başkası değil. Ve ben bunu yaparken kendimde açıla açıla şunu da fark etmeye başladım. Karşımda biriyle muhatap olurken, diyelim ki birisi beni tetikledi. Bir şeyimi tetikledi içeriden. Yani bir sinirlenme haline geçtim. Bir konu oldu. Belki o konuyla ilgili sen aynı tepkiyi vermeyeceksin. Bu tamamen kimle alakalı?
Tamamen seninle alakalı.
Alakalı. Karşımdakiyle de alakalı değil. Şunu demek de hiçbir işe yaramaz. Sen ne diyorsun kardeşim? Çakarım ağzına bir tane, otur oturduğuna kimle konuşuyorsun? Bu da hiçbir işe yaramayacaktır. Ama şu çok işe yarıyor. Bu beni şu an neden etkiledi? Kendine dönüp sormak ve o halini analiz etmek, dışarıdan analiz etmek. Çünkü sen duyguların değilsin. Duygularını deneyimleyen kişisin. Bu bir deneyim. Yaşadığın her şey bir deneyim. Ve bunu sordukça sordukça bir sonraki en temeline iniyorsun ve bir sonraki kısımda artık hiç ona öyle bir tepki vermemiş oluyorsun ve seni artık duyguların kontrol edemediği için özgürleşmiş oluyorsun. Şimdi burada işte hal etmek.
Tam olarak bu.
Seni sınava sokuyor. Şimdi ben en büyük şundan bahsettim mesela. Bolluk, bereket, insanların en kaygı duyduğu alan. Şimdi ben bir kere bedenimi doyurmadığım sürece ruhsal gelişimime geçemeyeceğim. Çünkü dünyayı deneyimliyorum. Bakın burası çok önemli. Önce ben mabedimi, bedenimi doyuracağım. Ve sonra şu var. En büyük insanların şu an kaygısı ne? Varlık, maddiyat ve sağlık. Değil mi? Çünkü dünyayı deneyimliyoruz ve şu anda insanların kaygı alanında yaşadığı şeyler bu. O halde ben bu kaygı alanımdan, yani ben işte kredi kartımın borcu geldi, ekstresi geldi, işte şuna şu vereceğim. Mesela bir şey geliyor, bolluk frekansı yaymak istiyorsun değil mi? Bolluk frekansı yaymak istiyorsun. Hop birine bir yardım olacak, bir şey olacak ya da kendin için bir eğitim var ya da kendin için, bedenin için bir şey alman lazım. Mesela takviyeci gıdalar bende bu noktada çok büyük bir çözülüm yaratmıştı. Yani neden var bu takviyeci gıda? Yaradan'ın sisteminde buna neden ihtiyaç duyulmuş şeklinde. Yani aslında bana kendime yatırım yapmayı hatırlatıyormuş sistemde.
İşte burada aslında biz hiç üründen vesaireden bahsetmiyoruz bakın.
Şimdi her aynen.
Onları aştık. Burada zihniyetten konuşuyoruz.
Arkasındaki titreşimden bahsediyorum. Şimdi burada bir madde var, tamam mı? Maddesel bir şey var. Herhangi bir şey. Bakın hayattaki her şeye bakabilirsiniz. Şimdi önce bedenimi doyuracağım dedim ya. O yüzden ben buradan geldim. Takviye edici gıdalar dedim mesela. Bedenimde kişinin mesela kendime yolculuk yapacağım, bir yere gideceğim, eğitim vereceğim. Mide yanmam var. Görüşmeye gideceğim. <laughs> Midem cayır cayır yanıyor. Ama gidip de kendim için, yani şunun için bir şey dönüştürmem için aslında bana sınav veriyor Yaradan. Bir sınav o. Bakalım diyor ki kendin için harcama yapacak mısın? Aslında kendine yatırım yapacak mısın diyor. İşte onu hal etmek. Sen orada diyorsan ki işte şuradan şunu verecektim, şuradan şöyle yapacaktım. O zaman orada sınav bir sonrakine çarpı 2 olarak sana çarpıyorsun sen o sınava. Sana bir sonraki çarpı 2 olarak geliyor. Bu sefer 2 tane bir şey yapman gerekecek bedenin için. <laughs> Bu sefer onu da geçmedin. Bu sefer o sınavı geçmen için 3 tane bir şey yapman gerekecek kendin için. Derken derken burada benim hem bolluk açısından, hem birlik bilinci açısından, hem bedenimi, yani hem bedenimi, hem varlık açısından, hem zamansal açıdan, hem bedensel hem de zihinsel hem de ruhsal açıdan en büyük oyun alanımı, ben burayı oyun alanı gibi görüyorum. Çünkü bir de şey var, oyunun içinde oyun kurma hali de var. Oraya da değin lütfen Aleyna. Oyunun içerisinde oyun kurma hali var. Şu bir oyun değil mi canlar? Yani ben mesela
Birkaç dakikamız kaldı bu arada.
ruhsal gelişimden öyle mi? Ne çabuk.
Evet. Bir dakikamız kaldı.
<laughs> Yani ben Ben mesela o zaman şöyle kapatalım. Bunun için part 2 diyelim yani. Part 2'ye geçelim. Zamanımız yetmedi. Ama bunu ya da yenisini açalım.
Geçiyoruz. Bunu konuşalım.
Yenisini açalım bence. Devam edeceksek. Ne diyorsunuz? <laughs> Yeni ısınmıştık.
Açalım ya, sorular da vardı.
Aynen geçelim. İkinciyi açalım.
Tamam.
Yeni ısındık daha. <laughs> Tamam. Eyvallah. O zaman kapatalım. Yenisini açıyoruz canlar.